Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayınız. Mehmet neredesin?
Abi Serkan Usta hadi biraz.
<laughs> Seni döveyim mi lan?
Hayır
Ama bak taş.
Hadi üstümüzü giy.
Tövbe tövbe.
Hadi üstümüzü giy.
Dur. Şunları sandığa koyayım. Mehmet.
Efendim abi.
Gel gel öpeceğim seni gel.
Erkeğim
Gel bir sarılalım da.
yakışıklıyım.
Muah, muah.
Ne yapıyorsun abi ya? Bak adam kızlarım ben.
Hadi gel yatağa yatalım.
Gece mi ki abi?
Tamam dur. Kıyafetler nerede?
Kapının orada. Gizli sandıkta.
Dur şunları sandığa koyayım.
Biraz seyredeyim. Biraz. Şunları toplayayım da. Toplayayım da. Şunu biraz daha yarayım ya. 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 Böyle ortası.
Aldım. Kılıç nerede?
Gizli sandıkta.
Kıyafetler az kalmış.
Abi kendime 4 tane yaptım. Ha, sen kendine iki tane yaptın, kendime iki tane yaptın. Abi ben dolaşıyorum.
Dur. Dur dur ben geldim.
Abi kapının önündeyim.
Tamam tamam.
Yağmur yağıyor abi, ıslanmıyorum. Hasta oluruz sonra.
Tamam bekle, çok yağmur yağıyor biraz değilsin.
Ben balık tutacağım abi, akşama yemeğimiz yok.
Hayır lan.
Ya.
Tamam tut tut. Kayık yaptın mı?
Hayır abi. Tahtalara bak abi. Evde tahta kaynıyor.
Kılıç aldım. Kıyafet alayım. Aldım bir de gece görünürse mi Bir tane var.
Var mıymış abi? Abi balık geldi. Kasılıyor.
Çok giyeyim ben ya şu kıyafet. Çok üşüdüm. Üşüdüm ya. Evde sıkılıyorum ya. Dışarıda çok fena yağmur yağıyor. Abi ne yapıyorsun orada? Islanacaksın. Hasta olacağım bak.
Balık gelmiyor.
Bir türlü.
Abi hasta olacaksın orada.
Tamam abi tamam, bir şey olmaz. Biraz hayvan öldüreyim abi. Biraz
Abi hayvan mı?
hayvan falan öldüreyim.
Abi ben de geliyorum.
Zaten evin arkasında falan ağaç.
Çabuk ıslanmayalım.
Abi ya evet, ağaç kalmamış ya. Tamamen susamış. Biraz da korkuyorum ya.
Ne var?
Gelince bir öcü falan çıkar. Ama geçemiyorum ki ağaçlardan bir türlü.
Abi ben denize gidiyorum.
Abi hasta olma.
Oba düştüm.
<laughs> Abi hasta olma sonra.
Ay. Uf.
Abi akşama sana bir tane hediye getireyim mi?
Abi geliyorum.
Abi sana bir tane hediyem var. Abi hediyemi getireyim mi sana?
Getir.
Gelme, gelme. Dur yerinde. Gelme bak görmüyorum seni, gelme.
Ne?
Gelme yanıma bak.
Neredesin?
Geliyorum. Neredesin abi? Dur orada hareket etme sakın.
Ne?
Dur abi. Geliyoruz.
Ne yapıyor?
Geliyorum abi dur. Yüzerek geliyorum. Bekle.
Hadi.
Yüzeceğiz abi ya. Suya bakın. <gasps> Geleceğiz lan. Geldim. Neredesin? Evin içinde misin?
Evet.
Ha ben de sen ben sandım ya. Dur geliyorum evin içine, bekle.
Gel.
O kadar deniz boşuna mı yüzdük ya? Şimdi sandım denizde yüzüyor. Bir mikrofonla bir şey yok. Geldim abi. Sana büyük bir hediye getirdim.
Ne?
Kaçtı galiba. Kaçtı. Nasıl? Bir şey yok. Hediye falan yok.
Tamam. Kapat. Ay, odun var mı tahta?
Vay.
Sandık. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hangi sandıkta? Aha burada.
Çabuk yapalım. Kürek yapalım. Kürek, kürek, kürek.
Abi hediye getirdim.
Abi 10 tane şey yapılıyor.
Ah gözünü kapat abi, gözünü kapat. Ben sana bir hediye getirdim.
Kapattım abi.
Abi dışarı gel dışarı.
Tam dur geliyorum.
Gel gel. Ya abi. Kapıyı.
Sen de bir geldin bir gelmedin.
Abi kapıyı kırsana ya. Boş ver. Gel hadi gel abi gel. Bak büyük hediye.
Ne?
Bak şimdi bugün doğum günü değil mi abi? Bugün doğdun sen.
Ha.
Mart'ın ikisinde doğdun abi sen bak.
Ben de pasta geçeceğim sandım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Serkan işte bak sana hayvan getireyim. Öldürmeyeceğim mi abi?
Bugün Mart'ın ikisi değil ki.
Kaç abi?
Üçü.
İşte Mart'ın içinde doğdun. Abi gel bunu öldür. Senin kurbanlığın doğum günü hediye.
Boş ver ya.
Abi doğum günü hediyem ya bak.
Gel lan buraya gel.
<laughs> Kayıp.
Ahan koydum yani.
Öldüreceksin abi. Doğum günü hediyeni öldürmem lazım.
Aa, bunu alamıyoruz mu?
<laughs> Bindi.
Gelsin.
Bindi bindi. <laughs> Kıyıda yüzüyor.
Hava kıyıda yüzüyor.
Abi ben öldüreyim seni.
Gel seni gezdireyim Mehmet.
Dur abi. Hayvanı öldüreyim ben senin yerine. Ben sar.
Ya bunu denize sürüklesek var ya. Uf.
Abi gece oldu abi.
Hadi denize atla.
Abi gece oldu uyuyak.
Denize atladık. Ya ne çabuk gün geçiyor ya.
Ben uyudum abi.
Nerede la domuz?
Domuzu geberttim abi ben.
Aferin sana.
Abi kurban bayramında ben sana güzel yemek getirdim.
Kurban bayramında keseceğim ben onları. Ne diyor?
Nerede abi nerede? Abi bak domuzun burada abi bak kaçıyor domuzun abi. Abi domuzun kaçıyor.
Nerede?
Abi yanıma gel abi yanıma gel.
<coughs> Hasta oldum abi ya. O kadar değil.
Abi evden çıkamayacağım mı?
Yağmurdaydım, hasta oldum ya.
Tamam abi tamam. Sana biraz... Ne var?
Abi ya ilaç getirsene bana ilaç.
Abi ilacı nerede hocam? Evde et falan var o iyi geliyor ben biliyorum onları.
Bakayım belki iyi gelir.
Bakayım. Abi şurada bir şurup var. Bakayım ne şurubu.
Abi o gece gündüz iksiri.
Şurup bakayım. Ana gece görünür iksiriymiş.
Ay abi o şurup ya. İçtim ben şurubu, iyi oldu.
Evet abi bak. Aha. Güçlendim abi. Şu yumurtayı da alak da. Abi mantar alacağım ben. Mantar pişireceğim.
Abi ben biraz balık tutayım ya. Hiç balık gelmiyor. Evde balık kalmadı ya.
Ya şurada ben teknemi alıp gezsem mi acaba ya? Teknem nerede benim? Abi gelsene bir tur gezdireyim mi?
Neredesin abi sen?
Abi tekneme gel, teknem bak yanına geleyim.
Bekle abi. Abi bekle.
Yanına geleyim. Gel hadi.
Bekle abi.
Bindin mi?
Abi dur. Bindim abi. Gezdir.
Hadi gezdireyim. Bum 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 bum.
Abi evden uzaklaşmıyor.
Bum. Abi şu an 100 basıyorum.
Abi evde uzaklaştık iyice ya.
Bum bum. Abi drift çekeyim bak bak.
Çek abi çek.
Bum bum.
Abi evi kayboldu abi, ev kayboldu ya.
Bum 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 bum. Abi şu an baya basıyorum.
Abi sonra eve mi geliyoruz?
Evet. Abi şu an 200 basıyorum.
Abi beni indir. Beni indir abi, indir.
Abi drift çekeceğim. Abi drift çektim, in.
Dur abi dur. Tamam abi.
İn.
Kendime kapatacağım ben.
Gitsen. Mam bum.
Abi kapıyı kapatmamışsın ya. Ben şimdi gitseydi.
Abi girmez, döverek. Abi ben bir gezeyim şöyle. Oy, oy. Abi odada neler var bakayım. Ay yaş. Sıkıldım ya. O hapını öldürsem.
Abi ben de tekne yaptım.
Tamam gel.
Teknemi koyayım da şuraya.
Dur ya. Balta alacaktım ben, unuttum ya. Şimdi eve gideceğim, balta alacağım. Oha daha çok uğraşacağım ya.
Ağaç mı kestin abi?
Evet.
Doğru abi ben de alayım ben.
Bana da getir.
Tamam abi getireyim. Balta koymuşsa koymuşum.
Ya teknem burada değil miydi? Ne zaman gitti oraya?
Kapıyı da
Ya
kapatayım da ben gireyim içeri. Abi gel.
ya abi binemiyorum ben tekneye.
Abi sen karşı tarafta mısın?
Evet.
Tamam abi binemiyorsa ben seni getiririm. Tamam. Abi sonra 50 basıyoruz ya.
Abi tekne çok ileride, binemiyorum.
Abi geldim, bekle ben seni bindireyim abi, benimkiyle dolaşırsın gel.
Abi benim teknem gitti.
Gel abi.
Bilmiyorum, kayboldu.
Tamam gel abi, ben seni getireyim.
Hadi beni gel lan, kıyıya gel kıyıya.
Abi. Ben nereye gittim abi?
Burada bekle.
Abi gel baltamı vereyim. Bekle abi. Abi beni götürme. Bak abi ne bakıyorsun?
Za tekneni kaçırdım.
Evet abi belli oldu.
Gerizekalı. Kaldın orada.
Yanımda bak ki var biraz da.
Kaldı ezik gerizekalı ezik. Sus lan sen.
Abi hadi ben baltamı vereyim.
Ver hadi ver.
Ne?
Gidip.
Al abi fırlattım bile.
Ver lan. Nerede?
Orada abi.
Aha şimdi fırlattım. Ne oluyor? Bir yapmış.
Ya ben de kes. Ben senin tekneni bekliyorum. Bittiğinde haber ver tamam mı? Ben dolaşıyorum.
Bana ne?
Haber vermeyeceğim.
Hayır.
Niye? Araba bindim yürüyerek geliyorum.
Hayır, gelip alacaksın ceza.
İşte ben dolaşıyorum, haber vermeyeceğim baba.
Hayır, alacaksın.
Haber vermeyeceğim baba.
Hayır.
Ben sonra seni bekliyorum ben.
Aferin. Bekleyeceksin zaten. Anam, anam.
Ya ben biraz geziyorum abi. Ben biraz dolaşıyorum.
Git gez ya.
Dur burada.
Kurtulamadım senden zaten.
Sonra geldim abi. Mama. Oy, kaç saçı böyle tekne ya.
Şimdi bittin oğlum sen. Gel lan buraya gel.
Tamam abi. Geldim abi. Hadi geliyorum.
Neredesin?